Mesela şu anda burada e, acil durum yaşamış bir hastanın alerjileri dahil görebiliyoruz.
Hı.
Şu anda bu bir acil durum tetiklemesinin bizde gösterdiği şey. Hastayla ilgili temel bilgiler, acil durumda yapılması gerekenler ve en önemlisi acil durumun tetiklendiği konumu anında biz görüp hastanın bulunduğu yere kendisiyle ilgili ayrıntılı bilgileri olan e, sağlık yardım ekibini gönderebiliyoruz. Mevcut sistemimiz, yazılımımızın üzerinde yaklaşık on beş bin dört yüz kırk iki tane hasta kaydımız var. Bunlarla alakalı kırk yedi bin kırk sekiz bin üzerinde protokol açtık ve son ayda e, dokuz yüz civarında e, yeni protokolümüz var. Bu şekilde hastalarla alakalı ayrıntılı bir şekilde e, verileri inceleyip bunları yapay zeka süzgecinden geçirip e, ciddi anlamda koruyucu sağlık hizmetlerine yönelik e, anlamlı e, sonuçlar çıkarıyoruz. Bir hasta üzerinde hastanın gün içerisindeki bütün nabız atımlarını e, ve e, onunla alakalı olarak bütün diğer verileri takip edebildiğimiz bir sayfadayız. Bir acil durum tetiklendiği zaman da onun bulunduğu konuma az sonra göstereceğimiz haritalar üzerinden e, ulaşıp yanına e, müdahale ekiplerimizi gönderebiliyoruz. Ben operatör doktor Ömer Neşet Kişi, beyin omurga ve sinir cerrahisi uzmanıyım.
Ben uzman doktor Seda Kişi, anestezi ve reanimasyon uzmanıyım. Aslında biz çocuk yaşlardan beri beraberiz, on yedi yaşından beri. Hem öğrenim hayatımız hem mesleki hayatımız boyunca birlikte hareket ettik. Şimdi de, e, yeni iş alanımızda ve yeni, e, yapacağımız konular üzerinde de birlikte çalışıyoruz.
Ben babamı çok erken yaşlarda bir kalp hastalığı yüzünden kaybettim. Ee, zaten o zaman yeni tıp fakültesine başlamıştık. Ee, tıp fakültesine başlamış e, ve bu tarz sıkıntılı bir hadiseyi yaşamış bir doktor olarak yıllar içerisinde e, özellikle e, insanları uzaktan takip edecek, onlara erken müdahale e, imkanı sunabilecek bir sistem üzerine çok kafa yorduk. E, bu benim aslına bakarsanız belki de çocukluk hayalimdi diyebiliriz. E, Seda ile birlikte, eşimle birlikte bu hayali e, çok farklı noktalara getirdik. iki bin yirmi iki yılında bir e, dijital sağlık platformu kurmak üzere yola çıktık ve e, kendi e, teknoloji şirketimizi kurduk. E, bu şirket üzerinden de e, özellikle hastaların, e, riskli hastaların e, sürekli olarak uzaktan izlenebildiği, yapay zeka destekli bir hasta takip platformu üzerinde çalışıyoruz. Bu platform çok özel noktalara geldi. Şu anda ilk testi, ilk e, denek olarak kendi annemi kullanıyorum. E, kendi annemin özellikle kalp atışlarını sürekli olarak e, takip eden e, bir sağlık sistemi olması fikri, e, bu fikrin sahibi olarak bizleri bile çok mutlu ediyor. E, çünkü günümüzde Özellikle kalp hastalıklarının, yaşa bağlı dejeneratif eklem hastalıklarının, epilepsi ve şuur kaybıyla giden hastalıkların, düşme ihtimali olan hastalıkların artmasıyla sürekli olarak büyüklerimizi ve risk altındaki yakınlarımızı düşünüyor ve hatta bazen bu düşünceyle günlük hayatımızda yapmamız gereken şeyleri yapamaz oluyoruz. Onların yalnız kaldıkları anda, sürekli yanlarında olamadığımız zaman güvende olduklarını bilmek istiyoruz. Tüm sistem de bunun üzerine kurulu. Bu sistemin tamamı bizim kendi Mersin'deki merkezimizde bir call center'ımız ve dijital sağlık sistemimiz tarafından takip ediliyor. Normal şartlar altında standart bir kalp hastası akşamleyin yolda yürürken birden bir ritim bozukluğu geliştirse ve düşecek olsa belki saatler sonra bulunabilir. Bulunduğu yer özellikle tenha bir bölge ise yardım isteyemeyebilir. Ya da bir hasta aniden şuurunu kaybettiği zaman cep telefonuna ulaşım sağlayıp yakınlarını arayamayabilir. Evde yalnız başına kalça protezi olan ve yakın zamanlarda ameliyat olmuş bir hasta sadece su almak için kalktığında düştüğünde çevresindeki hiçbir iletişim aracına saatlerce ulaşamayabilir. İşte böyle durumlarda onlardan alınacak verileri acil durum sinyali olarak kliniğimize ve merkezimize, call center'ımıza ve özellikle yapay zeka destekli bilgisayar sistemimize, yazılımımıza ulaştıran ve tamamen giyilebilir mevcut elimizdeki sağlık teknolojileri üzerine entegre olabilen bir sistem kurduk. Biz hastayla ilgili alarm durumlarında hastanın kötüleşeceğini bazen önceden yapay zeka destekli sistemlerle e, anlayarak ya da o anda kötüleştiği anda daha yakınlarının hiç bunlardan haberi yokken e, ona bulunduğu konuma müdahale ekipleri yollayarak e, onların güvende olmasını sağlıyoruz. Tekrar söylüyorum, ilk deneyimizde annem. Annemin bir e, kalp rahatsızlığı var. Ben şu anda e, sürekli olarak kendi sistemimin benden bağımsız e, onu takip ettiğini bilerek e, kendimi çok daha güvende hissediyorum. Şu anda test aşamasında olan sistemimiz hiç yoksa e, bin civarında kullanıcıya ulaştı. Bunlardan da yaklaşık yüz civarında kullanıcı aktif bir şekilde şu anda test ediliyor. Mevcut muayenehane yönetim sistemlerine entegre olabilen bu sistemde yaklaşık on bir bin hastalık bir veri toplama olanağı bulduk. Sadece kötüleşen hastaları değil, hastaların yaşam standartlarındaki bozulmalarla geleceğe yönelik kötüleşme ihtimallerini dahi onlara söyleyip çeşitli önerilerde bulunabilecek bir e, sağlık platformu üzerine çalışıyoruz. Bir e, TÜBİTAK projesi olarak kendi e, akıllı sistemimizi ve giyilebilir cihazımızı geliştirmekteyiz. Ama hali hazırda hem Android cihazlar hem e, iOS e, cihazlara entegre olabilen, cep telefonlarına entegre olabilen, hali hazırda e, piyasada var olan akıllı saatlere entegre olabilen bir sistem üzerinde çalışıyoruz. Ve bu sistemlerden aldığımız veriler E, bizler açısından çok kıymetli e, hastanın yaşamı ve acil durumlarıyla ilgili ipuçları veriyor. Bunları tekrar e, yapay zeka süzgecinden geçirerek e, müdahale edebiliyoruz. Mevcut sistemimizin e, özellikle sosyal güvenlik sistemi üzerindeki maliyetleri çok ciddi derecede e, azaltacağını, yani sağlık harcamalarını çok ciddi azaltacağını da düşünüyoruz. Çünkü basitçe özetlemek gerekirse e, bir sebepten dolayı kalbi durmuş bir hastada hastaya dört dakika sonra müdahale etmekle otuz dört dakika sonra müdahale etmek arasında muazzam bir fark vardır. Bu arada iç organları ya da beyni hasar görmüş, yoğun bakım hastası haline gelmiş ve aylarca hatta bazen yıllarca bakım hastası durumdaki bir hasta hem kendisine hem devlete hem de yakınlarına çok ciddi anlamda maddi bir yük getirecektir. Bu yük belki sevdikleri tarafından büyük bir sevgiyle karşılanacaktır ama normal şartlar altında çok daha erken müdahale edilen bir hastada hem nörolojik hasar olmadan hem vücutta organlarda hasar olmadan hastayı normal hayatına döndürmek, yoğun bakım sürecini azaltmak hem sosyal güvenlik kurumları açısından hem hasta ve hasta yakınları açısından çok kazançlı bir durum da ortaya çıkaracaktır ve bizlerin üzerindeki ciddi anlamda vergi yükünü bile azaltacaktır.
Aslında buradaki amaç e, genel olarak tüm insanlara destek olabilecek bir oluşum yaratmaktı. E, Bir anne olarak ben de çocuklarımı takip etme konusunda biraz endişeliyim. E, O yüzden evet, büyüklerimizi takip ederken, onlardan emin olurken aynı zamanda evlatlarımızdan da, onların sağlığından da emin olmak istiyoruz. Bu sistem burada da en çok belki de anneleri rahatlatacak. O açıdan da çok mutlu oldum. Bunun oluşturulup ilk olarak kendi çocuklarımda deniyor olmaktan.